Hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk İsmail Bey.
Bayramımız kutlu olsun.
Hepimizin bayramı kutlu olsun.
Bizden hemen sonra saat 10'da Anıtkabir'e gideceksiniz.
Evet, evet.
Cumhuriyet 100. yaşına giriyor.
Cumhuriyet'in 100. yılında aslında Cumhuriyeti, milletin egemenliği, her şeyini borçlu olduğumuz atamızın huzuruna çıkacağız biz de bugün. Türkiye Barolar Birliği, barolarımız ve meslektaşlarımızla birlikte. Dediğiniz gibi coşkuyla kutlayacağız. 100. yıl bizler açısından çok kıymetli ve çok önemli.
Anıtkabir'e gidiyorsunuz değil mi?
Anıtkabir'e gidiyoruz. Resmi tören şeklinde katılacağız. Çok sayıda baro başkanımız ve meslektaşımız bizlerle birlikte olacak. Çok önemsiyoruz 100. yılı. İçerisinde bulunduğumuz şartlardan bağımsız olarak coşkuyla, yürekten kutlamamız gereken, bize bırakılan en önemli emanet Cumhuriyet. Ve bugün biz burada bir hukuk kurumunun temsilcisi olarak sizlerin karşısında bulunabiliyorsak, sizler her türlü sıkıntıya rağmen Türkiye'de basına dair önemli işleri ortaya koyabiliyorsanız, vatandaşı bilgilendirebiliyorsanız, basın hürriyetini kullanabiliyorsanız hepsini tabii ki Cumhuriyet'e borçluyuz. O emanete çok sıkı şekilde sahip çıkmamız gerekiyor.
Zaten sizi öteden beri takip ederim. Bütün konuşmalarınızda Cumhuriyet değerlerine ve Atatürk'e özel bir vurgu yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Biz haftalardır bir kampanya yürütüyorduk. 100. yıl geliyor, farkında mısınız diye. Esasen bir yıl önce 28 Ekim'de başlamıştık Sayın Başkan. İlber Ortaylı hocamız o gün konuğumuzdu. Sizden bir süre sonra konuğumuz olmuştu İlber hocamız. Dedi ki görmüyorum dedi bir hareketlilik, bir arayış, bir çaba. Öyle zannediyorum ki sönük geçecek demişti. Bir yıl önce Halk TV'de bize yaptığı açıklamada. Ve dediği çıktı. Geçen hafta geldi işte dedi bak maalesef sönük geçiyor dedi. Biz de bu birkaç haftadır özellikle son bir haftada haydi bayrakları asalım diye bir kampanya başlattık.
Mükemmel.
Bayrak asalım her yere diyoruz.
Mükemmel. Evlerimize, iş yerlerimize, sokaklarımıza, belediyelere çok önemli görev düşüyor. Vatandaş hazır.
Hazır.
Vatandaş sokakta coşkuyla kutlamaya hazır. Bu bizim bayramımız. Önemli olan bu bayrama yakışır şekilde anarak, kutlayarak değerlerine sahip çıkma azim ve kararlılığını bence ortaya koyabilmek. Belki şunu hatırlatmak gerekir. Kurtuluş mücadelesinin başlangıcı aslında milletin egemenliği fikrine dayanıyor. Amasya Genelgesi'nde daha kurtuluş mücadelesinin, ulusal bağımsızlığın ilk yazılı belgesinde milletin egemenliğini yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır deniliyor.
Tabii.
Yani Atatürk yola çıkarken kurtuluşla beraber aklındaki model egemenliğin asıl sahibi olan millete teslim edilerek Cumhuriyet modelini hayata geçirmek. Şimdi 100. yılını bunun kutluyoruz. Egemenliğin bize ait olduğunu böyle damarlarımıza kadar hissettiğimiz bir dönem. O yüzden dediğiniz gibi bayraklarla, marşlarla, coşkuyla tabii ki kutlayacağız.
Sayın Başkan, ben Halk TV'deki ilk yayınımda sizi ağırlamak istemiştim. Sonra sezon açılışımda da yine sizi ağırlamak istemiştim. Bunun özel bir sebebi var. Uzun zamandır ben Ta Ankara'daki gazetecilik yaptığım dönemde Anayasa Mahkemesi başkanları olsun, Yargıtay başkanları, Uyuşmazlık Mahkemesi başkanları olsun hep böyle ziyaret ederdik. Uzun uzun sohbetler ederdik. Çünkü onlar böyle çok dışarılara çıkıp böyle sosyal hayata karışmazlar, yemeklere, davetlere katılmazlar.
Evet.
Zaman zaman yılda bir iki defa böyle röportajlara giderdik. Bir kısmı on the record yani kayıt, bir kısmı da kayıt dışı bilgilendirme yaparlardı. O nedenle hukuku önemsiyorum. Şimdi size sormak istediğim bir soru var. Anayasa Mahkememizin, Yüce Mahkememizin vermiş olduğu bir karar. Arkadaşlar rica etsem Can Atalay ile ilgili karar. Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu o karar resmi gazetede yayımlandı. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın Erinç Sağkan'a soracağım. Haber hazır mı? İzleyelim. İzleyelim.
Yargıtay AYM'nin içtihadına aykırı davrandı. Benzer ihlalleri önleme yükümlülüğünü yerine getirmedi. Aksine başvurucunun anayasal haklarını ihlal etti. AYM Can Atalay'a ilişkin gerekçeli kararında Yargıtay 3. Ceza Dairesi için bu ifadeleri kullandı. Can Atalay, Gezi davasında 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yargıtay bu cezayı onadı. Atalay 14 Mayıs seçimlerinde Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili seçilmesine rağmen Nisan 2022'den bu yana Silivri cezaevinde. AYM Gezi tutuklusu TİP Hatay Milletvekili Can Atalay ile ilgili gerekçeli kararı resmi gazetede yayınladı. Gerekçeli kararda Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin Atalay'a ilişkin kararı da değerlendirildi. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin ihlalin altında yatan sorunları gidermek yerine AYM içtihadına aykırı davrandığı belirtildi. Kararda benzer ihlalleri önleme yükümlülüğünü yerine getirmemiş, aksine başvurucunun anayasal haklarını daraltıcı bir şekilde yorumlamak suretiyle ihlal etmiştir denildi. AYM'nin gerekçeli kararında hüküm bölümündeki D maddesi açık şekilde Atalay'ın derhal tahliye edilmesi gerektiğini söylüyor. Yüksek Mahkeme ayrıca Atalay'a net 50 bin lira manevi tazminat ödenmesini hükmetti. Karar oy çokluğuyla alındı. Muammer Topal, Yıldız Seferinoğlu, İrfan Fidan ve Muhterem İnce karşı oy kullandı. Yıldız Seferinoğlu eski AK Parti milletvekili, il yöneticisi, Bayrampaşa AK Parti eski ilçe teşkilatı kurucu üyesi. Muhterem İnce, Süleyman Soylu'nun yardımcılığını yapan ona yakınlığıyla bilinen üye. Muammer Topal, kadın erkek eşitliği modern hurafelerden biridir ifadelerini kullanmıştı. İrfan Fidan, Erdoğan'ın AYM başkanı yapmak istediği MİT tırları, Gezi gibi dosyaları soruşturan eski İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı. İhlal yoktur diyen AYM üyeleri gerekçesinde Leyla Güven ve Ömer Faruk Gergerlioğlu kararına atıfta bulundu.
Arkadaşlar bana son sayarsanız çok memnun olurum. Son 10, son 5 falan sayarsanız çok memnun olurum. Sayın Başkan, Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Şimdi Can Atalay kimdir? Can Atalay Hatay'da milletvekili seçildi halkın oylarıyla, evet, halen cezaevinde. Şimdi bizim yasalarımız, anayasamız artı içtihat artı teamüller. Hepsine baktığımız zaman olması gereken ortada aslında. Ama bir susalım. Barolar Birliği Başkanı bu konuda ne der onu dinleyelim.
Aslında az önce tam Cumhuriyet'in en temel niteliğinin milletin egemenliği olduğunu söylemiştik, ifade etmiştik, altını çizmiştik. Tam da Anayasa Mahkemesi'nin kararı ve son dönemde tartıştığımız bu konu milletin egemenliğiyle ilgili bir konu. Çünkü seçilmiş bir milletvekilinin milletin meclisinde siyasi faaliyette bulunamaması sadece o milletvekilliğine dönük bir hak ihlali değil. Ona oy veren yüz binlerce insanın da egemenlik hakkını kullanma yönteminin kısıtlanması anlamına gelir. Tabii Anayasa Mahkemesi'nin biz bu kararı vereceğini biliyorduk. Çünkü daha önce verdiği, benzer konularda verdiği emsal kararları söz konusu. Balbay kararı var, Gergerlioğlu kararı, Berberlioğlu kararı var.
Enis Berberoğlu.
Bu kararlardaki yorumunu ortaya koyuyor. Anayasanın 83. maddesinin ve buna ilişkin bir istisna hükmü gibi görünen 14. maddesini beraber değerlendirdiğimizde hak ve özgürlükleri geniş, istisnaları dar yorumlamamız gerektiğini altını özellikle çizer Anayasa Mahkemesi zaten. Buna rağmen Anayasa Mahkemesi bugün verdiği kararla aslında Yargıtay'ın 5 ay önce ilgili ceza dairesinin 5 ay önce vermesi gereken kararı aldı. Aslında sorun Yargıtay'ın aldığı karardan kaynaklandı. Yoksa biz Anayasa Mahkemesi'nin bugün bu kararı alacağını biliyorduk. Ne dedi peki Anayasa Mahkemesi? Birincisi, iki konuda hak ihlali var dedi. Seçilme hakkı ihlal edilmiştir Can Atalay'ın. Aynı zamanda siyasi faaliyette bulunma hakkı ihlal edilmiştir dedi. Oy çokluğuyla ihlal kararlarını hükme bağladı ama devam etti. Artık yorumla farklı uygulamalara gidilmemesi bakımından ilk derece mahkemesine ne yapması gerektiğinin de yöntemini gösterdi.
Evet.
Bir dedi, yeniden yargılama işlemlerini başlatacaksın. İkincisi, hükmün infazını engelleyeceksin ve ivedi olarak tahliye edeceksin. Ve yeniden yargılamayla birlikte aynı zamanda anayasanın 83. maddesi doğrultusunda durma kararı vereceksin diyor. Yani aç davayı tekrar, Yargıtay'ın onama kararından önceki duruma geri getir, kişiyi hemen tahliye et ve durdurup, yargılamayı durdurup 83 uyarınca milletvekilliği sürecinin sona ermesini bekle.
Yani
Ondan sonra ancak devam edebilirsin bu yargılamaya.
biz bugüne kadar bütün uygulamalarda bunu gördük zaten, değil mi?
Olması gereken de buydu zaten. 14 Mayıs'ta Can Atalay seçilip mazbatasını aldığı an itibariyle aslında Yargıtay'ın hemen zaten Can Atalay yönünden dosyayı tefrik edip ayırıp Durma kararı verip tahliye ettirmesi gerekiyordu. Bugün hiç böyle bir kriz yaşamamış olurduk. Ancak ne yazık ki Yargıtay'ın verdiği karar üzerine aylarca bir mağduriyeti daha yanında getirdi. Şimdi ne yapılması gerekir diye soranlar oluyor.
Evet.
Hiç artık tartışılacak bir konu kalmamıştır. Anayasa Mahkemesi'nin kararını ilk derece mahkemesi uygulamak zorundadır. O yüzden bugün de resmi gazetede yayınlandığı için bu aşamadan sonra bir gün dahi içeride Can Atalay'ın tutulması çok farklı bir ihlali aynı zamanda yanında getirir.
Sayın Başkan, şimdi biz birbirimizi tanıyoruz. Ben devletimizin hukuk bakımından kimliğine çok büyük saygı besleyen birisiyim.
Evet.
Tabii ki Türkiye'de yaşayan birisiyim. Türkiye'de yaşayan bir gazeteci olarak hukuk, adalet dünyasında yaşananları da görmezden gelemem. Durumun sistem açısından ne ifade ettiğini görüyorum. Ama yine de başımıza bir sürü şeyler geliyor. Davalar açılıyor vesaire, bazen hapis cezası yiyoruz. Ama hiçbir zaman televizyonlara çıkıp böyle veryansın yapmıyoruz. Kendi özel durumumuzu gündeme getirmiyoruz.
Evet.
Hep şuna inanıyoruz. Avukatımıza gidiyoruz. Benim avukatım İlkay Sezer. Diyorum ki davamızı açalım, itirazımızı yapalım. Sonunda hep inanıyoruz ve bir karar çıkıyor.
Muhakkak.
Ona inanıyoruz. Yani çünkü ne olursa olsun iyi veya kötü, yarım, aksak, Türkiye bir hukuk devleti ve hala hukuk dünyasının içinde hiç de azımsanmayacak derecede, sayıda bu bilinçte, bu nosyonda insanlar, bizim hukuk insanlarımız var.
Kesinlikle.
Avukatlar, hakimler, savcılar var değil mi? Dün şöyle bir şey oldu. Ben bunu yadırgadım doğrusu. Siz Barolar Birliği Başkanı olarak ne düşünüyorsunuz? Anayasa Mahkemesi Başkanı bir karar verdi. Bunu ilgili mahkemeye, Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi.
Evet.
Fakat mahkeme başkanı bir gitti, geldi, tekrar görüştüler, ettiler. O kadar çok haber var ki ben de arkadaşlarıma gece 3'te bile sordum onu.
Evet.
Arkadaşlar son durum nedir? Tahliye ediliyor mu, edilmiyor mu? Burada bir tuhaflık var mı efendim?
Şimdi tabii hep şunu ifade ediyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında da altı çizilir. Yargının bağımsız olması kadar bağımsız görünmesi de kıymetlidir. Yani topluma o güveni bağımsız görüntüyle verirsiniz. Bu kadar herkesin gözünün önünde olduğu bir dosya, herkesin merakla ilk derece mahkemesinin kararını beklediği bir dosyada ben hakim olsaydım eğer, dün elime ulaştığı anda bu karar, hiçbir tartışmaya mahal bırakmadan o gün hemen heyetimi toplar, kararımı alır, kamuoyuna da duyururdum.
Evet.
Böylece bugün bizlerin tartışmak zorunda kaldığı, acaba işte heyet başkanı çıkmış adliyeden, geri gelmiş, birileriyle mi görüşüldü, neden bu karar hala alınmıyor, acaba bir başka durum mu söz konusu, kapalı kapılar ardında bir şeyler mi görüşülüyor gibi kaygılara bu milleti sokmamak gerekir.
Evet, öyle bir algı oluşmaması lazım.
Tabii ki bunu da yapacak olan o mahkemenin hakimidir ama.
Güzel.
Çünkü yargı yetkisini, bağımsız yargı yetkisini o mahkemenin başkanı şu anda kullanıyor. Ve kamuoyuna da, topluma da, bu millete de hukuki güvenliği hissettirecek olan kişi şu anda o mahkemenin başkanı.
Anayasa Mahkemesi bunu ortaya koydu. Biz evet Türkiye'de yargı birçok aksaklığına rağmen bir şekilde işliyorun sevincini yaşıyoruz. Ancak bir taraftan da hala Anayasa Mahkemesi kararının acaba uygulanmaması için bir yöntem arayışı mı var kaygısına da kimsenin bu milleti sokmaya hakkı olmadığını düşünüyorum.
Peki, çok net. Şimdi bir saatime bakıyorum. Birkaç dakikanızı alacağım. Bir bilgilendirme yapacağım. Çok kıymetli izleyenlerim. Aslında ben bugün bu sabahki yayınımı İstanbul'dan yapacaktım. Konuklarım farklıydı. Yayın planım ve akışım da farklıydı. Fakat önceden başvurmuş olduğum bazı randevularıma bugün için yanıt geldi. Önemli haber niteliği taşıyan görüşmelerim olacak. O nedenle ben akışımı değiştirdim. Hatta İzmir'e gidiyordum ben bugün yayından sonra. Fahri Özdemir'in kuratörlüğünü yaptı. Belki de en büyük Atatürk sergisini görmeye. Yine gideceğim ama önce Ankara'ya gelmek durumunda kaldım. O arada bu Can Atalay ile ilgili gelişmeler olduğu zaman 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 yaptığım gibi kendisinin bilgisine başvurmak istedim. Aradım. Erinç Bey o sırada Bitlis'teydi. Bitlis'ten Van'a geçiyordu dün akşam üzeri. Akşam Ankara'ya gelecekti. Ben sorular sormak istedim. Fakat Ankara'ya geliyorum ya, dedim ki bir 10-15 dakikanız varsa bu konuyu izleyenlerime de aktarır mısınız? Memnuniyetle dedi. Bir tek saat 10'da Anıtkabir'e gideceği için böyle bir planlama yaptık. Bir gün daha geniş ve uzun uzun yine hukuku konuşmak üzere sözleşiriz. Bugün kendisine sormak istediğim son soru. Dün çok üzüldük Erinç Bey.
Evet.
Şimdi bakın, sizin de evladınız var, evlatlarınız, Allah bağışlasın.
Evet, evet. Hepimizin.
Şimdi baba diyor ki ben çocuğumu büyüttüm ve devlete verdim diyor, devletin yurdunda. Bugün Çiğdem Toker arkadaşımız da T24'te yazmış, bir sistem sorgulaması yapıyor. Denetim, bu denetim yetkisinin özelleştirilmesi vesaire gibi çok önemli bir yazı. Şimdi buradan yola çıkarak siz ne söylemek istersiniz? Bugün devlet yurdundaki bir kızımız asansör kazasında hayatını kaybetti. Türkiye'nin farklı yurtlarında pek çok ama pek çok öğrenci bu konudaki üzüntülerini dile getiriyorlar.
Evet, evet. Aslında tabii ailenin acısı bizim acımız, bizim çocuğumuz, hepimizin çocuğu. Üniversite okumak için bir hevesle başlamış. Bir sorunun bir başka boyutu var. Barınma sorunu bizim zaten öğrencilerimiz bakımından çok temel bir soruna dönüştü.
Evet.
Ve bu barınma sorununun aslında art niyetli, kötü niyetli bazı yapıların da ellerini ovuşturarak bekledikleri bir sorun olduğunu geçmişte yaşadığımız çok acı tecrübelerden biliyoruz. İşte cemaat evleri gibi yapılanmalara ihtiyaç sahibi olan çocukların çok rahatlıkla çekilebilmesinin Türkiye'de nelere sebebiyet verdiğini de çok acı bir tarihle gördük.
Evet.
O yüzden barınma sorunu zaten belediyelerin ve devletin bence başta öğrencilerin olmak üzere en temel problemidir ve ivedilikle çözülmesi gereken bir sorundur.
Güzel.
Arkadaşımız yurt bulabilmiş, vefat eden genç arkadaşımız yurt bulabilenlerden, yurt bulamayanlar, çok sayıda da yurt bulamayan öğrencimiz var.
Tabii. Onlar da tarikatlara gitmek zorunda kalıyorlar maalesef.
Mecburen tabii ki ekonomik güçleri yok, evlerin kiraları almış başını gitmiş. Bu tür yapılar zaten Bu tür kriz anlarını bekliyorlar ve kullanıyorlar bunları. Şimdi bu sorunu ayrı bir değerlendirmek gerekiyor. Ancak bu konuya iş kazası diyemeyiz. Bu konu bir iş cinayetidir. Defalarca asansöre ilişkin sorun dile getirilmiş, uyarılmış, tamir edilsin denmiş vesaire.
Tamir edilsin, bakım yapılsın denmiş.
Şimdi buna rağmen yapılmayarak bir devlet yurdundaki öğrencinin, gencecik bir öğrencimizin, devlete emanet edilen bir çocuğumuzun göz göre göre cinayete kurban edilmesidir bana göre. Ben tabii ki hukuksal tanımını kaza olarak görüyor olabiliriz ama bunun ifadesi budur. Bu açıkça bir cinayettir. Denetimle ilgili sorumluluk, yurt müdürlüğünün sorumluluğu ama kim varsa muhakkak ki yargı önünde de hesap vermesi gerekir.
Çok teşekkürler. Bu arada Arzu Çerkezoğlu'ndan bir mesaj geldi. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu diyor ki, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında buluşuyoruz. İşçilerin 100. yıl bildirgesini açıklayacağız. 31 Ekim 2023 Salı günü. Geçen hafta Arzu Çerkezoğlu gelmişti, hatırlayacaksınız. Bunu da ifade etmişti. Bugün siz Anıtkabir'e gidiyorsunuz.
Evet.
Cumhuriyetimizin 100. yıl döneminde Cumhuriyetimizin kurucusuna saygılarınızı ifade edeceksiniz. Biz de gideceğiz bugün. Biz de bugün yayından sonra biz de bugün 100.
Çok güzel. Herkes orada zaten. İnanılmaz bir kalabalık var Anıtkabir'de.
yıl döneminde atamızı ziyaret edeceğiz. Ona bir Fatiha okuyacağız. Çok teşekkür ediyorum Erinç Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum.